Merhaba, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomuz yine fon endüstrimizin yerli hisse senetlerine odaklanan bir başka portföy yönetim şirketinin hisse fonu ile ilgili. Kanalımda üç haftadır yerli hisse senetlerini portföy dağılımları bazında inceliyoruz. Marmara Kapital Hisse Senedi Fonu'nu, Tacirler Portföy Hisse Senedi Fonu'nu ve geçen haftada Osmanlı Portföy'ün birinci hisse senedi fonu O P H'ı incelemiştik. Bugünkü konumuz ise Hedef Portföy'ün birinci hisse senedi fonu. Kısa adıyla N N F. İsterseniz hemen başlayalım. Hedef Portföy Hisse Senedi Fonu yani N N F Aralık iki bin yirmi kapanışına göre Ocak ayını, Ocak iki bin yirmi biri yüzde sekiz nokta kırk sekiz gibi güçlü bir başlangıç yapmış oldu ve portföyde yirmi üç tane hisse senedi taşıyordu. Hisse ağırlığı seksen üç nokta yirmi sekiz, V İ O P kontratları ise on beş nokta yirmi beş seviyesindeydi N N F'de. Portföy büyüklüğü dört yüz yetmiş iki milyon seviyesinde ve portföyde beyaz eşya sektörüne yüzde on dokuz nokta elli altı, aracı kurumlara on nokta on sekiz, bankacılık sektörüne ise dokuz nokta altı gibi bir ağırlık verilmişti. Beyaz eşyada Vestel, Vestel Beyaz Eşya ve Arçelik başı çekerken aracı kurumlardaki tercih hedef portföyün iş yatırım menkul değerler ve info olmuş. En yüksek ağırlık Vestel dokuz nokta altmış sekiz, Alarko yedi nokta kırk yedi, Info altı nokta altmış bir, Teknosa beş nokta seksen üç, Vestel Beyaz Eşya elli nokta yetmiş seviyesinde. Şubat portföyünde N N F'den Dioboya, Kervan Gıda, Tofaş çıkıyor, Doğuş Otomotiv, Goodyear, Menderes ve Oyak Çimento giriyor. Şubat iki bin yirmi birde yirmi beş hissemiz var. Hisse ağırlığı seksen yedi nokta yirmi dört, V İ O P pozisyonları on bir nokta altmış ikiye gerilemiş. Portföy büyüklüğünde yükselme var. beş yüz doksan üç milyon altı yüz seksen iki bin beş yüz seksen T L. N N F'nin Şubat iki bin yirmi bir performansı bir önceki aya göre artı iki nokta kırk yedi performansı gösteriyor. En yüksek ağırlık dokuz yirmi bir ile Vestel'de, Alarko sekiz nokta kırk, Petkim beş nokta altmış altı ile üçüncü sırada geliyor. Mart iki bin yirmi bir portföyü N N F için radikal değişimlerin yapıldığı bir ay. Gerçi hisse senedi yatırımlarını yapan, yerli hisse senetlerine yatırım yapan birçok kişi için de böyle oldu Mart iki bin yirmi bir. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın bir hafta sonu Cumhurbaşkanı kararnamesiyle görevden alınması hisse senedi piyasalarında çok radikal bir değişime yol açtı. Hedef portföyde N N F'de portföy yönetim tercihlerini bankacılığı çıkartarak yapmışlar Mart iki bin yirmi birde. Portföyden Akbank, Arçelik, Garanti Bankası, Mavi, Yapı Kredi Bankası, Doğuş Otomotiv, Goodyear ve Oyak Çimento çıkmış. Yerlerine Çemtaş, Ereğli Demirçelik, Koç Holding, Kardemir A, B ve D, Natürel Gaz ve Şişe girmiş. Hisse ağırlığı seksen bir nokta altmış üç, N N F Mart iki bin yirmi birde V İ O P kontratlarını olabildiğince maksimize etmiş, portföyü korumayı öncelik belirlemiş. on sekiz nokta otuz yedi olduğunu görüyoruz V İ O P ağırlığının, portföy büyüklüğü ise altı yüz yirmi iki milyon seviyesine gelmiş. Bir önceki aya göre getiri performansının beş nokta kırk üç pozitif olduğunu görüyoruz N N F'de. Portföyde en yüksek Petkim yedi elli altı, Vestel yedi sıfır dört, Info altı doksan beş, Vesbe altı yirmi dokuz ve Şişecam altı nokta otuz üç şeklinde belirlenmiş. N N F'nin Nisan iki bin yirmi bir portföyüne Bimaş, Biyoenerji, Q A Granit, Türk Telekom giriyor ve Naturalgaz çıkıyor. Nisan'da yine yirmi beş hisse var. Hisse ağırlığı doksan iki elli dört, V İ O P yedi kırk altı. En yüksek ağırlık sekiz sıfır beşte Petkim'de, ikinci sırada yedi yirmi sekiz Info, üçüncü sırada yedi sıfır bir Vesbe var. Nisan'da N N F bir önceki aya göre eksi beşlik olumsuz bir performans sergilemiş. Portföy büyüklüğü beş yüz yirmi yedi milyon seviyesine gerilemiş. Getiri bazında sarsıcı bir ay olduğunu söylemek mümkün. Mayıs ayında portföye bir önceki ay giren Bimaş ve Biyoenerji'nin çıktığını, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın çıktığını, Arçelik'in ve Söktaş'ın girdiğini görüyoruz. Şişecam yüzde yedinin eşiğine gelmiş portföy ağırlığında yedi on sekiz Alarko, altı doksan iki Şişecam, Info altı seksen dokuz, Vesbe altı otuz sekiz, Arsan beş nokta sıfır iki. Hisse ağırlığı doksan üç yirmi dokuz, V İ O P altı yetmiş bir, portföy büyüklüğü dört yüz doksan dokuz milyon seviyesine gelmiş. Haziran iki bin yirmi bir portföyün en sakin ayı. İş yatırım menkul değerler portföyden çıkıyor. Aracı kurum olarak sadece Info yatırım kalmış. yirmi iki hisse var. V İ O P ağırlığı yedi nokta kırk, hisse ağırlığı doksan iki nokta altmış. Portföy büyüklüğündeki düşüş devam ediyor. dört yüz dokuz milyona gelmiş portföy. Bir önceki aya göre gerçekten kötü bir performans. altı nokta doksan altılık bir kayıp yaşatmış yatırımcısına N N F. En yüksek ağırlık yedi seksen bir Info, ikinci sırada yedi elli sekiz Alarko, üçüncü sırada yedi sıfır dört Vesbe var. Şişecam ve Arçelik de devamında geliyor. Temmuz'da Tofaş, Eskar Turizm, Sabancı Holding portföye giriyor. Alarko'nun ağırlığı dokuz nokta otuz üç olmuş. yirmi dört hisse var. Hisse doksan nokta kırk ağırlıkta, V İ O P dokuz nokta altmış ağırlıkta. N N F'deki portföy büyüklüğü dört yüz on sekiz milyon beş yüz yirmi dört bin yetmiş yedi Türk Lirası. Bir önceki aya göre performans artı beş nokta sıfır altı. Ağustos iki bin yirmi birde Aselsan ve Teknosa N N F portföyünden çıkıyor. Tekrar bankacılığa dönüş var. Bu kez İşçe tercih edilmiş. yirmi iki hisse var Ağustos'ta. Hisse ağırlığı seksen yedi seksen bir, V İ O P on iki nokta on dokuz, portföy büyüklüğü dört yüz beş milyon seviyesinde. Birinci sırada yine Alarko, ikinci sırada Vesbe, üçüncü sırada Info var. Eylül'de Tofaş ve Türk Telekom portföyden çıkıyor. A R D Yazılım, G S D Holding, T A V Havalimanları ve Tezol portföye giriyor. yirmi dört hissemiz var. Hisse ağırlığı doksan bir doksan sekiz, V İ O P sekiz sıfır iki, portföy büyüklüğü üç yüz yetmiş milyon seviyesine gerilemiş. Bir önceki aya göre performans eksi iki nokta yirmi dört olarak kayıtlanmış. Vesbe dokuz yirmi bir, Alarko dokuz nokta on dört, Info sekiz nokta sıfır dört ağırlıkta N N F portföyünde.
Ekim ayına geldiğimizde yeni bir halka arz Anatolia Jeanworks N N F portföyüne giriyor. Söktaş, İş Bankası C ve Tezol portföyden çıkıyor. yirmi iki hisse var. Ağırlık seksen dört nokta seksen üç, V I O P pozisyonları on beş nokta on yedi ağırlıkta. Portföy büyüklüğü üç yüz altmış beş milyon. Bir önceki aya göre getiri performansı artı altı on iki düzeyinde. Alarko'nun dokuz altmış dört, Info'nun yedi doksan iki, Kardemir A'nın beş altmış altı, G S D Holding'in beş nokta kırk altı gibi bir ağırlık taşıdığını görüyoruz N N F'de. Videonun başında N N F'nin iki bin yirmi bire çok güçlü bir performansla girdiğini söylemiştik. Bu performans üç ay boyunca devam etmiş. Mart ortasında Merkez Bankası Başkan değişikliği şoku ve portföyün değişiminden sonra Nisan ve Haziran aylarında negatif bir performans görüyoruz. Ekim ayının son on ayın en iyi ikinci getiri performansını altı nokta on iki ile sağladığını görmek mümkün. Ocak'ta sekiz kırk sekiz, Şubat'ta iki kırk yedi, Mart'ta beş kırk üçlük pozitif değerler var. Nisan'da eksi beş, Haziran'da eksi altı nokta doksan altı, Eylül'de iki nokta yirmi dörtlük kayıplar görüyoruz. Temmuz ayında ise beş sıfır altı, Ekim'de altı nokta on ikilik pozitif performans var. V I O P koruma pozisyonları N N F'nin gerçekten ayrılmaz bir parçası. Hisse ortalaması N N F'de seksen sekiz nokta elli altı seviyesinde olmuş. V I O P koruma pozisyonları ise on bir nokta on sekiz ortalamada yer alıyor. Mart ayında portföyü koruma ana odak olmuş arkadaşlar. Portföydeki V I O P ağırlığı on sekiz nokta otuz yedi ile rekor seviyeye gelmiş. Hissedeki en yüksek ağırlık ise Mayıs iki bin yirmi birde doksan üç nokta yirmi dokuz ağırlıkta yer almış N N F'de. N N F portföyü ortalamada yirmi üç hisse taşıyan, hisse adedi olarak sert dalgalanmalar yaşamayan, Mart, Haziran, Ağustos ve Ekim aylarında yirmi iki, Şubat ve Nisan aylarında yirmi beş hisse taşıyan, dediğimiz gibi ortalamayı yirmi üç olarak belirlemiş yatırım fonu olmuş. iki bin yirmi bir Ocak ayını dört yüz yetmiş iki milyonluk büyüklükle kapayan N N F, Şubat'ta beş yüz doksan üç, Mart'ta zirve noktası olan altı yüz yirmi iki milyonu gördükten sonra sürekli kan kaybetmiş. beş yüz yirmi yedi milyon, dört yüz doksan dokuz milyon, dört yüz dokuz milyon, dört yüz on sekiz milyon gibi bir seyir var. Ağustos ve Eylül'e baktığımızda üç yüz yetmiş milyona kadar gerileyen bir portföy büyüklüğü var. Dip seviye ise Ekim iki bin yirmi bir portföyünde üç yüz altmış beş milyon seviyesiyle gerçekleşmiş. Ekim sonu portföy büyüklüğü son on aydaki zirvesinden yüzde yetmiş uzakta. Videoyu çektiğim tarih itibariyle N N F'nin Tefas'taki verileri portföy büyüklüğü açısından dört yüz yirmi dört milyon altmış sekiz bin yüz doksan üç liraydı. Yani Ekim kapanışına göre yüzde on altı nokta on ikilik bir artış söz konusu. Bu performans N N F'nin son beş aydaki en iyi performansı.
N N F'nin portföyde çok fazla sayıda hisse senedi tercih etmediğini, yirmi üç tane hissede bir ortalama yakaladığını söylemiştik. Fakat bunların içerisinde N N F'nin son on portföyünün tamamında yer alan sekiz tane hisse senedi var. Alarko bütün portföylerde yer almış ve en yüksek ağırlığı teşkil ediyor. yedi nokta yetmiş iki. İkinci sırada Info yedi on beş, Vesbe altı elli beş, Arsan dört kırk dokuz, Karel dört on bir, Türk Hava Yolları üç elli beş, Tüpraş üç kırk beş, Hedef girişim sermayesi bir nokta seksen seviyesinde. Portföy yönetim şirketleri fonlarının içerisinde yer alan hisse senetlerini seçerken temel analizi önceleyen bir tavır sergilerler. Hissenin seçiminde yoğun olarak aslında temel analizden faydalanırlar. Peki N N F Alarko'da yedi yetmiş iki bir ortalama yakalarken on ay boyunca neden ilk sırada Alarko'yu tercih etmiş? N N F portföyünde en çok tercih edilen Alarko hisse senedine temel analiz kriterlerine göre küçük bir inceleme yapalım isterseniz. Bunun için F R platformunu kullanıyorum. Burada çok güzel bir özet yapmışlar. Bakın sektör mali kuruluşlar, holdingler ve yatırım şirketleri. Bir yıldız pazar hissesi Alarko. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz oranında. Buradaki değer çarpanı da birazdan göreceğimiz rakamları herhangi bir katsayı eklemeden doğrudan almamız gerektiğini ifade ediyor. İsterseniz aşağıya devam edelim. Bakın burada TradingView'da kullanarak teknik analiz yapabilirsiniz hisseyle ilgili. Fakat bizim odağımız temel analiz olduğu için Alarko'nun N N F portföyünde neden yer aldığını temel analiz kriterlerine bakarak anlamaya çalışacağız. Bakın burada F K değeri var. F K biliyorsunuz fiyat kazanç oranı dört nokta altmış üç gibi bir fiyatlama söz konusu için Alarko'da. Peki sektörde durum ne? Alarko'nun bulunduğu ana sektörde on bir nokta altmış yedi, alt sektörde on bir nokta sıfır altılık bir fiyatlama söz konusu. Alarko dört nokta altmış üçlük şirket değeriyle F K açısından bakıldığında bir hayli iskontolu gözüküyor. Aynı şekilde firma değeri bölü FAVÖK oranına baktığımızda alt sektörün on sekiz nokta on sekiz, ana sektörün on beş nokta yirmi iki, Alarko'nun yine iskontolu olduğunu on dört nokta on altılık bir değer taşıdığını görüyoruz. Satışlara baktığımızda ise ana sektör altı sıfır iki, alt sektör dört seksen beş, Alarko şirket değeri olarak iki nokta kırk yedilik bir değer taşıyor ki burada bir hayli iskontolu olduğunu söyleyebiliriz sektöre göre. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda ise ana sektörün bir doksan iki, alt sektörün bir nokta sekiz, Alarko'nun yine iskontolu olduğunu bir nokta yetmiş beşlik bir değer taşıdığını görüyoruz. P E G rasyosu da çok önemli bir rasyo. Bu oranın mantığına göre daha düşük P E G rasyosu olan bir şirket daha ucuz kabul edilir. Aslında F K kıyaslamasına büyüme etmenini de katarak bunu dinamik bir yapıya bulunduran bir rasyo bu P E G rasyosu. Bunun birin altında olması beklenir. Alarko'nun sıfır nokta on üç olduğunu görüyoruz. Bakın hisse fiyatı on bir nokta sıfır yedi. Videoyu çektiğim on sekiz Kasım iki bin yirmi bir itibariyle. Piyasa değeri dört nokta sekiz milyar. Net borç alanında bir eksi görüyorsunuz. Firmanın borcu yok. Nakit fazlası var gördüğünüz gibi. Hisse başına kar iki nokta otuz dokuz seviyesinde.
Uygulamada verimlilik, likidite, büyüme, karlılık ve kaldıraç gibi etmenlerin beşer puanlık ağırlıklandırıldığı bir grafik puanı olduğunu görüyoruz. Burada her biri için ayrı bir puanlama söz konusu. Alarko'nun kaldıraçta yani borçlanmada beş üzerinden dört nokta altı aldığını görüyoruz. Gayet yüksek bir oran. Karlılığa baktığımızda beş üzerinden dört. Büyümeden tam puan aldığını görüyoruz. Verimlilik noktasında puanı bir nokta yetmiş beş seviyesinde, likidite ise iki nokta yetmiş beş. on sekiz nokta bir toplam puanla puanlanmış, yüz üzerinden yetmişin üzerinde bir rakama denk geliyor. Temel değerlerine göre güçlü bir yapı olduğunu söylemek mümkün. İsterseniz finansal değerlendirme kısmına baktığımızda bakın verimlilikte varlık kullanım düzeyinin daha etkin olduğunu görüyoruz. Şirket varlıklarıyla daha fazla satış üretmiş. Her bir liralık varlıkla otuz dört kuruşluk satış yapmış. Bu geçen sene otuz iki kuruşmuş. Stok yönetimi artık daha verimli. Stok tutma süresi elli yedi nokta dokuz günden kırk dokuz nokta iki güne düşmüş. Alacak yönetimi daha hızlı tahsilat yapıldığını gösteriyor. seksen günde tahsil edilirken alacaklar, borçlar ortalama elli beş günde ödenmiş. Ortalama tahsilat süresi dört nokta dört gün kısalmış Alarko'da. Likidite tarafına baktığımızda cari oran negatif diyor. Ancak cari oranı biliyorsunuz dönen varlıkların kısa vadeli borçları karşılama oranı aslında cari oran. Bu oranın birin üzerinde olması beklenir. Alarko'da geçen sene bu oran iki nokta sıfır üçmüş. Şu anda bir nokta seksen iki, yüzde onluk bir likidite daralması var. Ancak yine de oran birin bir hayli üzerinde gayet yeterli gözüküyor. Bakın burada da zaten belirtilmiş. Likidite oranı seviyesi yine güçlü. Asit test oranı biliyorsunuz stok dışı kaynaklardaki kısa vadeli yükümlülükleri karşılama oranı olarak belirtiliyor. Buradaki oran da bir nokta altmış dört seviyesinde. Firmadaki nakit ve nakit benzerleri varlıkların yüzde yirmi üç nokta yedi kadarı. Geçen yıl bu oran yüzde otuz beşmiş, bir azalış gerçekleşmiş. Günlük ödemeler için likidite, yeterli nakit var mı? Şirket ödemelerini ek nakit girişi olmaksızın üç yüz otuz altı gün daha sürdürebilecek bir durumda. Borçluluk düzeyine bakalım. Öz kaynak oranı güçlü. Kaynak dağılımına bakalım. Öz kaynaklar yüzde elli altı seviyesinde. Uzun vadeli yükümlülükler yüzde sekiz, kısa vadeli yükümlülükler yüzde yirmi üç. Öz kaynak trendine baktığımızda ana ortaklığa bağlı öz kaynaklar yıllık bazda yüzde elli dört artmış. Kaldıraç oranına baktığımızda sıfır nokta otuz bir olduğunu görüyoruz ki bu geçtiğimiz yıl sıfır nokta otuz sekizmiş. Toplam borç seviyesi kaldıraç oranına göre düşük bir seviyede, şirket borçluluğu var, firmanın borcu yok, nakit fazlası var. Kısa vadeli borç seviyesi de gayet normal gözüküyor. Öz kaynakların yüzde kırk ikisi seviyesinde.
Borçluluk yapısına baktığımızda kısa vadeli borçlarda azalma var arkadaşlar. Finansal borç ağırlığında da azalma var. Finansal giderlerde de azalma var. Karın finansal giderleri karşılama gücü gayet yeterli. Yani faiz ve vergi öncesi kar finansal giderlerinin otuz katı. Karlılığa baktığımızda Alarko'da faaliyet kar marjında bir miktar azalış olduğunu görüyoruz. Faaliyet kar marjı yüzde otuz bir. Net kar marjı ise yüzde otuz sekiz seviyesinde. Geçen yıl faaliyet kar marjı yüzde elli altı, net kar marjı yüzde otuz üç seviyesindeydi. Faaliyet kar marjı neden azalmış? Bunun sebebi de satışların maliyetinin yüzde yüz on bir seviyesinde artmış olması. Öz kaynak karlılığı şirketler için çok önemli bir data. Bu alandaki karlılık yüzde kırk iki ve geçen seneye göre artış göstermiş. Geçen sene yüzde on dokuzmuş. Yani şirket her yüz T L öz kaynağına kırk iki lira kar elde ediyor arkadaşlar. Büyümeye bakalım. Bakın ciro büyümesinde artış var. Satışlar yüzde altmış üç nokta elli artmış. Platformun özelliğinde E F R yöneticileri bu rakamları enflasyondan arındırarak da paylaşıyorlar. Enflasyondan arındırıldığında satışların yıllık büyümesi otuz altı nokta yedilik ciro artışına denk geliyor. Nakit akış tablosuna bakalım. Şirketin borcu yok demiştik. Geçen yıl Alarko işletme ticari faaliyetlerinden iki yüz elli beş milyon seviyesinde bir nakit akışı elde etmiş. Faaliyetlerden en çok kar yaratan kalem altı yüz on beş milyonluk kısım dönem karından geliyor arkadaşlar. Faaliyetlerle ilgili en çok nakit çıkılan kalemse dönem net karı ile ilgili düzeltmeler kaleminden kaynaklanmış iki yüz seksen üç milyonluk bir çıkış olmuş. Dönem sonu nakit miktarı dört yüz on sekiz milyon seviyesinde olmuş. Firmanın varlık grafiklerine baktığımızda iki bin yirminin Mart ayında bir milyar dört yüz seksen altı milyonluk toplam varlık şimdi iki nokta bir milyar T L seviyesine ulaşmış durumda. Borçların ise beş yüz yetmiş dokuz milyon seviyesinden bir nokta bir milyar T L seviyesine çıktığını görüyoruz Alarko Holding'e baktığımızda. Alarko'nun kaynak dağılımında yüzde yirmi dörtlük alan iki bin yirminin dokuzuncu ayı itibariyle kısa vadeli yükümlülüklere ayrılmış. on üç nokta altılık kısım ise toplam uzun vadeli yükümlülüklerden oluşuyor. Firmanın öz kaynakları altmış iki nokta üç seviyesinde, gayet güçlü bir kaynak dağılımı olduğunu söylemek mümkün. Aynı şekilde toplam dönem varlıklar Alarko'nun iki bin yirmi üçüncü çeyreğinde kırk sekiz nokta sekizlik bir yüzdesini teşkil ederken toplam duran varlıklar elli bir nokta iki seviyesinde. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğine geldiğimizde kısa vadeli yükümlülükler yirmi üç nokta bir, toplam uzun vadeli yükümlülükler azalmış yüzde sekize düşmüş, öz kaynaklar altmış sekiz nokta dokuza çıkmış arkadaşlar. Varlıklar kısmına geldiğimizde toplam dönem varlıklar kırk iki nokta bir, toplam duran varlıklar elli yedi nokta dokuz.
Alarko satış gelirleri. Gelir tablosuna bakalım. iki yüz otuz bir milyondan başlamış, altı yüz yirmi beş milyon seviyesine çıkmış. Satışlarda belirgin bir artış olduğunu görmek mümkün. Brüt kar kısmına baktığımızda ise yetmiş iki milyonluk brüt kar yüz yetmiş üç milyon T L'ye çıkmış durumda. Nakit akış tarafında waterfall diyagramına bakıyoruz. Dönem başında üç yüz yetmiş beş milyon seviyesinde olan büyüklük, nakit akış büyüklüğü, işletme faaliyetlerinden gelen iki yüz elli beş milyonluk akışla beraber altı yüz milyon seviyesini geçmiş. altmış bir milyonluk bir yatırım söz konusu, yaklaşık yüz altmış milyonluk finansman giderleri de eklendikten sonra küçük bir yabancı para katkısı ve dönem sonunda dört yüz on sekiz milyon seviyesine geldiğini görüyoruz Alarko'nun nakit akışının. Dönem sonundaki değerin başlangıçtaki değerden yüksek olması firmanın nakit akışıyla ilgili sağlıklı bir görüntü ortaya koyuyor. Alarko'nun öz kaynak getirisine bakalım. Soldaki tablo iki bin yirmi dokuzuncu ayı gösteriyor. Alarko'nun bulunduğu sektör ortalama olarak dokuz nokta dokuzluk bir öz kaynak getirisi sunuyor. Alt sektör ise yüzde dokuz. Fakat Alarko'nun rasyo değeri iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde içinde bulunduğu sektörün iki katı kadar gerçekleşmiş, on sekiz nokta dokuz olmuş. iki bin yirmi birin aynı dönemine baktığımız zaman bu kez sektör ortalamasının on dört nokta dokuza yükseldiğini, alt sektör ortalamasının on yediye ulaştığını görüyoruz. Şirketin rasyo değeri ise bu alanda öz kaynak getirisinde kırk iki nokta üç seviyesine ulaşmış. Firmanın karlılık, net kar marjı, verimlilik, aktif devir hızı, kaldıraç, varlığın öz kaynağı oranı ve öz kaynak getirisi kalemlerinde sağlıklı bir yapı içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Alarko'nun yıllık satış büyümesine baktığımızda iki bin yirminin üçüncü çeyreği itibariyle performansın hem esas sektörden hem de alt sektörden bir hayli geride kaldığını, şirketin yirmi yedi nokta sekiz oranında yıllık satışlarda küçüldüğünü söylemek mümkün. Ancak bir yıl sonra iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında esas sektör ortalaması kırk sekiz nokta dokuz, alt sektör kırk yedi nokta dört iken Alarko altmış üç nokta ellilik bir satış büyümesi yakalamış, gayet olumlu bir gelişme sağlamış. Alarko'nun net kar marjı sektör ortalaması sekiz nokta iki iken otuz iki nokta altı olmuş iki bin yirminin üçüncü çeyreği itibariyle. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde sektör ortalamasının on dokuz nokta sekize ulaştığını, Alarko'nun bu anlamda net kar marjında otuz sekiz nokta birlik bir değer ürettiğini görüyoruz. Firmanın DuPont analizine baktığımızda yedi kriterden altısında olumlu bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Alarko aynı zamanda bir temettü şirketi. iki bin bir ve iki bin dört dışındaki bütün dönemlerde yatırımcısına temettü geliri sağlamış, temettü veriminin de ortalamanın üzerinde olduğunu görmek mümkün. Temel analiz kriterlerine bakarak Alarko'nun N N F portföyünde uzun dönemli olarak yer alıyor olmasının güçlü sebeplerini aktarmaya çalıştım. Sözün özü, N N F altı Ağustos iki bin yirmide kurulmuş. on bir bin kırk bir yatırımcısı olan dört yüz yirmi dört milyonluk fon büyüklüğüyle pazarda iki nokta elli birlik bir paya sahip olan yerli hisse senedi yatırım fonu. Ulaştığı yatırımcı sayısı bence çok önemli bir eşiği aşmış seviyede, on binin üzerine çıkmış. N N F yatırımcı ilgisi devam edecek gibi de görünüyor. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların size ulaşması için kanalımı takip edebilir, bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilir, videolarımı paylaşarak daha çok insana ulaşma noktasında beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.